Açma çarşıya bak.
Buralar Yavuz Selim oluyor arkadaşlar. Yavuz Selim Mahallesi.
Bu geçiyor işte bu.
Keçi iki ayaklarını yukarı kaldırıp da yemeye çalışıyor yemeğini. Hadi kalk bakalım, kalk. Keçiler, koyunlar. Adamlar kırmızı mırmızı ışık dinlemiyor, geçiyor. Zaten gelişinden belli yani. Beni ezecek gibi geliyor. Bak kırmızıda geçti, gördün mü? Acelesi var. İki dakika geç gitse olmuyor yani.
Buradan gideceğim arkadaşlar. Sizin için Bursa sokaklarını geziyorum. Burası e, Kazım Karabekir Mahallesi oluyor arkadaşlar.
on beş gün.